Doğrusal bir yolda durmakta olan M kütleli bir cisme etki eden net kuvvetin yola bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Cismin X konumunda momentum büyüklüğü P bir, iki X konumunda momentum büyüklüğü P iki olduğuna göre P bir bölü P iki oranı kaçtır? Arkadaşlar kuvvet yol grafiğin altında kalan alan e, işi işte enerji değişimini verir. Yani V eşittir delta E dediğimizde bakın pozitif tarafta bir iş yapılmış. Bu altta kalan alana iki E dersem bu altta kalan alanda E olmuş olur. O zaman başlangıçta durmakta olan dediği için ne yapacak? Enerjisi sıfır iken enerjisi X anında, X konumunda iken iki E olmuş oldu. O halde kinetik enerji ile momentum arasında arkadaşlar şöyle bir ilişki var. Momentumun değişkenleri M V, kinetik enerjinin değişkenleri de yine M ile V olmuş oluyor. bir bölü iki M V kareden dolayı kinetik enerji ile potansiyel enerji arasında, pardon kinetik enerji ile momentum arasında P kare bölü iki M ilişkisi var. O zaman X noktasındayken bunun enerjisi iki E, kinetik enerjisi. O zaman iki E eşittir P birin karesi bölü iki M diyorum. Kütlenin iki katı. Şimdi iki x noktasına geldiğimdeki momentumum ya enerjim üç E şiddetinde olmuş oluyor. Eşittir P ikinin karesi bölü iki M dediğimizde bu iki M'leri sallayalım. Hop oranladığımızda P birin karesinin P ikinin karesinin oranı iki bölü üç yapıyor. O zaman hop kare köklerini alırsak P bir bölü P iki oranı buradan kök iki bölü kök üç çıkar. Yani cevap C seçeneği doğru olur. Sürtünmenin sadece Y Z arasında olduğu sistemde kütleleri M, üç M, iki M olan K L M cisimleri sabit iki V ve iki V hızlarıyla hareket etmektedirler. Cisimler sürtünme kuvvetinin üç cisim için eşit olduğu Y Z yoluna giriyor ve sırasıyla K L M sürede duruyorlar. Buna göre cisimlerin Y Z arasında durma süreleri T K T L T M arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada itme momentum değişimine eşit. O zaman itme F çarpı delta T o da eşittir M çarpı delta V dediğimizde bakın cisimlerin momentumları iki M V, üç M V, dört M V iken duruyorlar. O zaman momentum değişimleri birincisi için yazıyorum. iki M V şiddetinde olacak. İkincisi üç M V şiddetinde olacak. Üçüncüsü de yine dört M V şiddetinde olacak. Şimdi sürtünme kuvvetinin e, delta T süresince yaptığı e, itmeden dolayı arkadaşlar momentum değişimleri böyle oldu. O zaman birinci sürtünme kuvveti X için yazıyorum arkadaşlar. Sürtünme katsayısı her yerde aynıymış. K çarpı M bir M çarpı K M G sürtünme kuvveti çarpı geçen süre.
T bir birincisi için. İkincisi için K çarpı kütlesi ikinci cismin üç M'di. üç M çarpı hop G çarpı T iki. Yine üçüncüsüne baktığımızda K çarpı M'imiz iki M çarpı G çarpı T üç süresi dediğimizde arkadaşlar birincisinde T bire ben iki dersem ikincisinde bir olmuş oluyor. Üçüncüsünde iki olmuş oluyor. Yani süreler arasında böyle bir ilişki kurduğum için T bir eşittir T üçe, T iki de bunlardan küçük. Yani demek ki bir üçe eşit, iki bunlardan küçük. Yani cevabımızın e, T bir dediğimiz tabii K cismi, T üç dediğimizde M cismi olduğu için bunu düzenleyeyim. T K eşittir T M. Hop bu da T L'den büyük, K M'ye eşit, T L'den büyük. O halde cevap C seçeneği doğru olmalı. Ahmet elinde bulunan metal K ve esnek plastik L toplarını karşısında bulunan duvara aynı noktadan sırasıyla atıyor ve duvara esnek olarak çarpan metal top Ahmet'e T K sürede, plastik top ise T L sürede geri dönüyor. Topların kütleleri ve atılma hızları eşit olduğuna göre yargılarının hangileri doğrudur? Arkadaşlar metal küre sert. Metal küremiz sert. Plastik olan, esnek olan topumuz ise plastik yazayım bir ben. Plastik e, topumuz ise esnek bir yapıya sahip. Esnek yapıda olduğu için duvara çarptığında arkadaşlar etkileşim süresi uzun olacak. Metal çarpıp daha erken bir şekilde geri dönmüş olacak. Topların kütleleri ve atılma hızları da eşit olarak verilmiş. Şimdi T K T L. T K T L dediğimiz e, cismin atılan topların, metal top ve plastik topların geri gelme süreleri. E, o zaman ne olacak arkadaşlar? Bunun metalin ortalaması daha büyük. Neden daha büyük? Çünkü e, burada etkileşim süresi az olduğu için hemen çarpıp hemen geri geliyor. Burada ise esnek çarpma yapıp ondan sonra geri geldiği için K'nın süresinin L'den daha küçük olması gerekiyor. Bunun tam tersi geçerli. iki. Duvarın topların ikisine de uyguladığı ortalama kuvvetlerin büyüklükleri eşittir. Arkadaşlar eşit değil. Neden eşit değil? Çünkü bunların ortalama kuvvet değerlerinin eşit olması için bir kere itmeler aynı. M çarpı delta V diyeceğiz. Esnek çarpacak e, ve geri yansıyacak. O zaman itmeleri, momentum değişimleri aynı olduğu için aynı. Delta P'leri aynı olduğu için aynı. Ama F çarpı delta T'de metal kürede, kürenin etkileşim süresi az olduğu için kuvveti fazla olur. Ondan dolayı da ortalama kuvvet büyüklükleri eşittir ifadesi yanlış olur. Bu da yanlış. Duva, topların duvara çarpıp yansıması sırasında momentum değişimleri eşit büyüklüktedir. Bu doğru arkadaşlar. Çünkü topların kütleleri ve atılma hızları eşit. Sürtünme de yok zaten. Ondan dolayı da ne yapıyoruz? Momentum değişimleri aynı diyoruz. O halde momentum değişimleri eşit büyüklükte dediği için cevap yalnız üç. B seçeneği doğrudur.
H direncinin önemsiz olduğu bir ortamda üç M ve M kütleri K L cisimleri şekildeki konumlarından ilk hızsız bırakılıyor. Buna göre cisimler yere düşünceye kadar geçen sürede yer çekiminin cisimlere uyguladığı itmelerin büyükleri I K bölü I L oranı kaçtır? Arkadaşlar itmeyi F çarpı delta T'den yararlanıp bulabiliriz. F'imiz burada ağırlığımız, delta T'yi de H eşittir serbest düşmede bir bölü iki G çarpı T'nin karesinden yararlansak. Birincisi için iki H, ikincisi için altı H süresi geçiyor. bir bölü iki G'lerimiz aynı. T birin karesinin T K'nın karesinin diyelim. bir bölü iki G çarpı T L'nin karesi dediğimizde taraf tarafı oranlıyoruz. bir bölü üç T K'nın karesinin T L'nin karesine oranı. O zaman bir bölü kök üç T K bölü T L oranı yapmış oldu. Şimdi itmeyi yazıyorum. I K için itmemiz ve I L için itmemiz F. F ne? Atış hareketlerinde yerçekim kuvvetini kuvvet olarak ağırlık kuvvetini uygulamış oluyor. Yani üç M G K için, M G de L için. E geçen sürelerde bir bölü kök üç oranı bulduk. Buna bir T dersem buna da kök üç T demiş olacağım. Taraf tarafa oranladığımızda kök üç bölü üç, o da üç kök üç bölü üçten dolayı bu oran e, kök üç çıkar. Yani I K bölü I L oranı, I L oranı buradan normal kök üç ifadesine eşit olmuş oldu. Yani cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz.